Kurşunu sakat yerden almış. İşi kolay değil Ünal'ın.
Sanmam. Ünal bir yolunu bulur, o ameliyattan da yırtar.
Öyle mi diyorsun?
Kötüler kolay ölmüyor. Kaç kere gördük, görmedik mi?
Doğru söylüyorsun. Ne diyeyim?
Ünal kefeni yırttı. Polis gözetiminde hastanede.
Yine dört ayak üstüne düştü herif. Benim aklım almıyor ya.
Benim de bu saldırıyı aklım almıyor. Var mı bir detay?
Saldıranlar Rus çıktı baba. Bildiğimiz paralı asker.
Bu ihaleyi belli ki Mete'den almışlar. Neyse ki başaramadılar ama.
Oturduğu yerde dosyası şişiyor herifin.
Artık orası savcının işi. Biz kendimize bakalım. Kadir, bu yaptığın nelere yol açabilirdi gördün değil mi? Sadece kendini değil, ekibini de tehlikeye attın. Değer miydi ha?
Baba, o adamın elinde benim kardeşimin...
Sadece senin değil. Eren hepimizin kardeşiydi.
İlk günden beri sana bunu söylüyorum. Acın hepimizin acısı.
Burada seni anlamayan kimse yok değil mi kardeşim?
Biliyorum. Haklısınız.
Nerede, kimler arasında olduğunu unutma. Bir daha böyle bir sorumsuzluk görürsem başka türlü davranırım. Bunu da unutma. Anladın?
Çok kızdı değil mi?
Ee, çok kısa böyle olmazdı.
Nasıl olurdu?
Şimdi burada değildin.
Buna gerek var mıydı gerçekten Hüsnü Başkomiserim? Kalkıp bir yere gidecek halim mi var sizce?
Yok. Değil mi?
Yeminle yok.
Hı hı. Baba, ne yapalım?
Kalsın bence. Yakışıyor da.
Hı hı, doğru diyorsun. Kusura bakma Ünal.
Sizin canınız sağ olsun.
Senin de Ünal. Bak, sağ olmak çok önemli. O yaptıklarının bedelini ödemeden bu dünyadan gitmeni hiç istemem.
Ben bedel ödedim. Hala da ödüyorum. Pişman olduğumu da defalarca
Dön dolaş, aynı plak be Ünal. Sıkmaya başladın artık ya.
plak deyip geçme. Size çok önemli bilgiler verdim. Vermedim mi? Daha da veririm. Hele şuradan bir çıkayım.
Buradan sonrası adliye. Buradan da cezaevi. Biliyorsun değil mi?
Yatırmazlar. O kadar da değil, değil mi? Hüsnü Başkomiserim?
Hı hı. Yatırırlar. Senin gibi bir adam bulmuşlar. İster sağa, ister sola. Nereye isterlerse oraya yatırırlar.
Artık yerim belli. Bir şey lazım oldu mu gelir buluruz seni. Huzurlu, sakin bir tutukluluk geçirmek için de ne sorarsak anlatırsın bize değil mi? Ha? Anlaştık mı?
Bence anlaştık ya. Ha? Değil mi Ünal? Hadi geçmiş olsun. Kusura bakma elimiz boş geldik.
İyi, ne dedi? Tamam mı dedi?
Tamam dedi yani, tamam dedi.
İyi.
Başka şansı yok.
Hay buvamı kemiğine benim.
Şu hayatta borçlu kalmak isteyeceğim en son insan Ünal. Nefret ettiğim adam günün sonunda geldi, hayatımı kurtardı.
O seni değil oğlum, kendini kurtarmak için yaptı. Öyle bir adam durduk yere iyilik yapar mı oğlum?
Çok kötü bir anne. Hani böyle insanın öfkesi kursağında kalır ya. Şimdi yine makbul adam mı olacak o adi?
Olur mu öyle şey oğlum? Neticede bence hayırlısı oldu. Adam rezil oldu. Üstelik şimdi hapiste. Bana bak, sen de şu intikam sevdandan vazgeçersin artık. Daha çok üzmezsin beni değil mi Kadir?
Ben seni hiçbir zaman üzmem anneciğim.
Var ol. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum. Hadi.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Hatice teyze ne dedi peki?
Özetle şöyle dedi. Sana ne artık Ünal'dan, bırak intikam peşinde koşmayı.
Oh, ellerinden öperim bir kez daha. Ne güzel konuşmuş.
Güzel konuştu da dinlemesi zor geldi bana.
Neden? Yapma artık. Bak bu öfke sadece sana ve etrafındakilere zarar verir. Ya muhatabına uğramaz bile, biliyorsun.
Sado yakalandı. Kılına bile dokunamadan gitti. Hatta herifi korumak için çatışmaya girdik. Şimdi Ünal böyle kahraman mı oldu yani şimdi? Alıp kendi elimle cezaevine götüreceğim adamı. Aslında rahatlamam lazım ama olmuyor yani.
Az çok tanıyorum seni. Başkasını bilemem ama sen ömür boyu böyle öfkeyle, kinle yaşayacak bir adam değilsin. Yani sen sadece bunlardan ibaret olamazsın. Haksızlık etmiş olursun.
Kime?
Kendine, hayatına, sevdiklerine, seni sevenlere. Sayayım mı daha?
Saysana. İyi geldi.
<laughs> Yok, kusura bakma. Terapimiz bu kadardı. İşimiz gücümüz var. Hadi.
Sağ ol. İyi seanstı. Ben arada uğrarım sana.
Beklerim.
Bırak bana. Geçir kolunu.
Anam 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 anam. Anam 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 anam.
Tamam mıyız?
Ah. Tamamım kardeşim. Allah senden razı olsun. Aman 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 aman. Ah. Vicdanlı adamdın zaten hep. Bir kez daha gösterdin sağ ol. Ah.
Hayatımı kurtardığın için seni affettiğimi düşünmüyorsun değil mi?
Yok. Yok ama kin tutacak adam da değilsin sen. Düşman değiliz biz oğlum. Yanlış mı?
Bir söz var. Bak ben de yeni duydum. Ölmeden önce edilen şehadet imanı kurtarmazmış. Seninki de o hesap. Uzat bakayım kollarını.
Ah sıktı Kadir.
Bunu daha nazik takayım Ünal.
Ah! Anam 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 anam.
Yürü.
Anam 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 anam.